Türkiye'nin uluslararası dalda Oscar adayı olan filmi Kuru Otlar Üstüne'yi henüz seyretmediysen şiddetle öneririm. Nuri Bilge Ceylan'ın en sevdiğim filmi Bir Zamanlar Anadolu'da üzerine yazdığım yazıda şöyle bir şey söylemişim. Çerçevenin içinde gördüklerimizden çok asıl çerçevenin dışında göremediklerimizi bize hissettiriyor. Gerçekten de Nuri Bilge Ceylan filmlerinden çıktıktan sonra aklımızı kurcalayan çok fazla soru işareti oluyor ve onun tanımıyla bu yalnız ve güzel ülke üzerine düşünüyoruz, tartışıyoruz. Kış Uykusu Ahlat Ağacı'ndan sonra sanki bir üçleme gibi gördüğüm Kuru Otlar Üstüne de yoğun bir metne sahip. Yoğun metin Nuri Bilge Ceylan'ın bu üç filminde de ortak özellik. Öyle ki bazı sahnelerde bu yoğun metni okuyormuş gibi diyaloglar var. Yani doğallıktan sapıp sanki özellikle metin okutuyormuş gibi oyunculara. Bunu özellikle mi yapıyor tam olarak bilmiyorum. Ama onun dışında genel olarak filme baktığımız zaman 3 saat 17 dakika hiç sıkılmıyorsunuz. Çok doğal bir akışı var. Özellikle bir sahnede kırılma var. O kırılma çok önemli. Sadece o sahnenin bile anatomisini incelemek film hakkında genel fikir vermek için yeterli. Kar örtüsü ve soğukta geçiyor. Finali hariç o iliklerinize kadar işliyor. Ve karakterler olay örgüsü bir helezon burgu gibi aklınızı deliyor. Üç öğretmen aracılığıyla bize bu topraklar üzerinde yaşayan insanların aslında bütün bu yalanlarla, bu çalkantılarla, ruhsal çalkantılarla ve toplumsal çalkantılarla, sosyolojik, psikolojik, toplumsal karmaşa, bütün bunlar üzerine bir sürü temaya değiniyor ve içinde yaşadığımız memlekete dair epey bir soru kafamıza çengelliyor. Kuru Otlar Üstüne bizi canlandıran bir film, tartışan bir film, tartıştıran bir film. Yönetmen bu hiperaktif tartışma ortamını açarak bize aslında ne kadar canlandırıcı filmler çektiğini bir kez daha deyim yerindeyse kafamıza çakmış oluyor. Çünkü öylesine uyuşturulmuş halde sosyal medyada veya işte sanat dalları aracılığıyla öylesine uyuşturulmuş halde dolaşıyoruz ki artık bizi kendimize getiren filmlere dört elle sarılıyoruz. Nuri Bilge çok kafasında soru işaretleri olan bir yönetmen demiştik. Çok tartışıyor ve filmlerinde de tartıştırıyor. Bizi de bu tartışmanın içine çekiyor. Zaten iyi filmler tartışan ve üzerinde çok da mutabık kalınmayan filmlerdir. Çünkü insanız, savruluyoruz, karma karışığız. Her gün farklılaşıyoruz. Filmlerde kendimizi görmek istiyoruz. Nuri Bilge bunu yapıyor, yakalıyor bizi. Kuru Otlar Üstüne hem sinemasal olarak yine Nuri Bilge'nin bir ustalığını taşıyor ama bundan daha önemlisi bayağı bizi canlandırıyor. Hiperaktif bir tartışmanın içine sokuyor. Özellikle bahsettiğim o Kırılma sahnesinde hatta batılı yönetmenlerin denediği de bizde pek yönetmenlerin cesaret edemediği bizi başka bir gerçekliğe taşıyor. Aslında gerçekliğe taşırken kendi içinde bulunduğumuz durumu dışarıdan da görebiliyoruz. Yani kendimize dışarıdan bakmak gibi bir şey bu. Ya da aynaya bakmak gibi bir şey. Çok enteresan bir bölüm olduğunu söyleyebilirim. Bu yıl pek de ele geçmez bir fırsat. Yerli filmler çok fazla ama bu türde yerli film pek bulamazsın. Kuru Otlar Üstüne Oscar aday adayı, yani Türkiye'nin de Oscar adayı. Kuru Otlar Üstüne'nin Cannes'da bir başarısı var biliyorsun. Merve Dizdar en iyi kadın oyuncu seçildi. Merve Dizdar bunu özellikle bahsettiğim uzun bölümle hak etti. Ben de böyle düşünüyorum. Merve Dizdar'ın Nuray karakterinin yanı sıra aslında filmin başrolünde sayabileceğimiz Samet karakterini oynayan Deniz Celiloğlu da çok başarılı. Onda birçok ödül bekliyor bence önümüzdeki dönemde. Bir de Üç Öğretmen demiştik. Üç öğretmenin hikayesinde sinsi bir aşk üçgeni kuruluyor. Aslında aşk demek ne kadar doğru? Bir ilişki üçgeni kuruluyor. Burada üçüncü öğretmen Kenan karakterini canlandıran Musab Ekici. O da oldukça naif, sessiz, sakin ama güçlü bir oyunculuk çıkartıyor. Esas tabii bu üçgen dışında bir ergen karakter var ki Sevim karakteri, Samet'in öğrencisi. Filmin odak noktasında diyebiliriz aslında. Onun gözlerinde birçok ifade var. O ifade filmin temalarıyla yüklü. Sevim karakterinde Ece Bağcı gerçekten hepimizi şaşırttı. Filmin temalarında da o kullanılıyor. Afişlerde de çok etkili. Sevim karakterinin altına özellikle çiziyorum Ece Bağcı'nın. Sonuçta eğer seyretmediysen bence git seyret. Pek de ele geçmez bir fırsat.